Şöyle bir düşünelim. Diyaliz tedavisi gören bir hasta için kalite ve güvenlik tam olarak ne anlama geliyor? İşte bugün Türkiye'de bu kritik hizmetin standartlarını belirleyen S K S diyaliz sisteminin derinliklerine ineceğiz ve bu sorunun cevabını hep birlikte arayacağız. Her şey aslında bu temel soruyla başlıyor. Bir diyaliz merkezini gerçekten ama gerçekten güvenli yapan nedir? Cevap sadece iyi doktorlar ya da yeni makineler değil. Hayır, işin sırrı her detayı düşünülmüş, A'dan Z'ye kurgulanmış kapsamlı bir sistemde gizli. Gelin işin en başına gidelim ve şu soruyla başlayalım. Neden? Neden diyaliz merkezleri için bu kadar özel, bu kadar detaylı ve zorunlu bir standartlar setine ihtiyaç duyuldu? Ve işte karşımıza anahtar bir kavram çıkıyor. Sağlıkta Kalite Standartları, yani kısaca S K S. Bu, Türkiye'deki bütün sağlık kurumları için adeta bir yol haritası. Temel amacı ne mi? Çok basit. Hem hastanın hem de çalışanın güvenliğini ve memnuniyetini garanti altına alırken, aynı zamanda etkili, zamanında ve adil bir hizmet sunmak. Bu standartların geçmişine baktığımızda çok ilginç bir yolculuk görüyoruz. Her şey iki bin sekizde genel hastane standartlarının içinde küçücük bir bölüm olarak başladı. Sonra iki bin on beşte bir güncelleme aldı ve en sonunda diyaliz hizmetlerinin ne kadar özel ve ne kadar farklı ihtiyaçları olduğu anlaşıldığında tamamen bu alana özel, bağımsız bir standartlar seti oluşturuldu. Bu evrim bile konunun zamanla ne kadar ciddiye alındığının en net kanıtı aslında. Tamam, nedeni anladık. Peki bu kadar kapsamlı bir standartlar setiyle tam olarak ne hedefleniyor? Yani nihai amaç ne? Gelin şimdi de kalitenin hedeflerine odaklanalım. İşte sistemin kalbi tam olarak burada atıyor. Yazılan her kural, belirlenen her standart ve her bir değerlendirme ölçütü ulaşılması gereken on temel hedefin etrafında şekilleniyor. Bu on hedef bütün yapının anahtarı. Ve işte o meşhur on hedef. Gördüğünüz gibi yelpaze çok geniş. Hasta güvenliğinden başlıyor, hakkaniyete, etkililiğe ve hatta sağlıklı çalışma yaşamına kadar uzanıyor. Bunların her biri kaliteli bir diyaliz hizmetinin olmazsa olmaz temel taşları. Bu on hedefi daha rahat anlamak için onları zihnimizde iki ana gruba ayırabiliriz. Bir tarafta merkezin iç işleyişi, yani organizasyonun kendisiyle ilgili hedefler var. Diğer tarafta ise doğrudan hastanın yaşadığı deneyimi ve aldığı hizmeti şekillendiren, yani hastaya dokunan hedefler bulunuyor. İşte o kategorilerin içini dolduranlar. Bakın, organizasyonel hedefler neyi sağlıyor? Merkezin işleri doğru, verimli ve çalışanlar için sağlıklı bir ortamda yapmasını. Peki ya hasta odaklı hedefler? Onlar da tedavinin güvenli, adil, tam zamanında ve kesintisiz olmasını garanti altına alıyor. Ama sakın unutmayın, bunların hepsi birbirine bağlı. Düşünsenize, sağlıklı bir çalışma yaşamı olmayan bir yerde hasta odaklılıktan bahsetmek ne kadar mümkün olabilir ki?
Evet, neden sorusunu cevapladık. Ne hedeflendiğini de anladık. Şimdi geldik en can alıcı, en kritik soruya. Nasıl? Sistem bu büyük hedeflere ulaşmak için nasıl bir mimari üzerine kurulmuş? Sakın aklınıza basit bir kontrol listesi gelmesin. Hayır hayır. Burada bahsettiğimiz şey tıpkı bir binanın mimari planı gibi katman katman tasarlanmış, her bir detayı incelikle düşünülmüş, oldukça karmaşık bir yapı. Her şey en tepedeki beş ana boyutla başlıyor. Bu beş ana boyut kendi içinde toplam yirmi iki farklı bölüme ayrılıyor. Ve sıkı durun, bu bölümlerin tamamının altında merkezlerin uyması gereken tam yüz doksan altı farklı standart bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız, yüz doksan altı. Suyun kalitesinden enfeksiyon kontrolüne, acil durum planlarından hasta haklarına kadar her şey. İşte bu rakamlar bile sistemin ne kadar detaylı olduğunun en net göstergesi. Şimdi gelin bu yüz doksan altı standardı bir arada tutan o beş temel direğe, yani beş ana boyuta biraz daha yakından bakalım. Bu beş boyutu yaşayan bir organizma gibi düşünebilirsiniz. Bakın, kurumsal hizmetler adeta merkezin beyni gibi çalışıyor. Hasta ve çalışan odaklı hizmetler ise kalbi. Sağlık hizmetleri zaten varoluş nedeni, yani temel işlevi. Destek hizmetleri tüm yapıyı ayakta tutan iskeleti oluşturuyor. Ve son olarak gösterge yönetimi. O da bu organizmanın sürekli kendini ölçmesini, öğrenmesini ve gelişmesini sağlıyor. Bütün bunlar bir araya geldiğinde sistem tıkır tıkır işliyor. Peki tüm bu yapı, bu hedefler, bu yüzlerce standart, bütün bu devasa çabanın nihai amacı ne? Yani tüm bu parçalar bir araya geldiğinde ortaya çıkan büyük resim ne? Ve işte bu şema anlattığımız her şeyi tek bir karede özetliyor. Bu, bütün analizin en can alıcı noktası. Bakın, en altta sağlıkta kalite standartlarının sağlam temelini görüyoruz. Onun üzerinde o on kalite hedefi binanın ana sütunları gibi yükseliyor. Ve bu sütunları bir çatı gibi bir arada tutan, her şeyi kapsayan şey ise az önce konuştuğumuz beş ana boyut. Bütün bu mimarinin tek bir amacı var. En tepede yazan o hedefi inşa etmek. Güvenli diyaliz merkezi. Zaten kaynak dokümanın kendisi de bu amacı çok net, çok yalın bir dille ifade ediyor. Her bir standardın, her bir değerlendirmenin arkasındaki ana misyon tam olarak bu. Bu sadece bir denetim sistemi değil, bu aslında bir güven inşa etme süreci. Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. S K S diyaliz gibi kapsamlı bir sistemle, evet, belirli bir standarda ulaşmak mümkün. Ama sizce gerçek kalite bir hedefe ulaştığınızda biten bir şey mi, yoksa sürekli daha iyisini arayan, hiç bitmeyen bir yolculuk mu? Sanırım bu, üzerine düşünmeye değer.